Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular Plan B'nin bildiğiniz gibi Ağustos ve Eylül ayındaki tahminleri bizim için tuttu. Peki Ekim ayında, Kasım ayında ve Aralık ayında Plan B'nin Stock to Flow modeline göre bizleri neler bekliyor? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından geleneksel marketler bizim için nasıl açıldı? S&P 500 endeksinde son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Çünkü genel olarak Bitcoin'in karakteristik yapısı hareketleri birbirine benziyor. Ardından Bitcoin'e alış ve satış emirleri yaygınlığı grafiğimiz var. Yani bir nevi ısı tahtalarımız. Isı tahtalarında son durumlar neler? Bunlar hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Ardından Bitcoin dominans ve ABD dolar endeksine değineceğiz. Eğer siz de NFT'lere meraklıysanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linki de var. Oraya da giderek bir göz gezdirebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Plan B bize geçmiş aylarda ne demişti? İlk başta bunun hakkında konuşalım. Kendisi Ağustos ayında Bitcoin'in fiyatının 47.000 dolar üzerinde kapatacağını söylemişti ve biz Ağustos ayında Bitcoin'i 47.000 dolar üzerinde kapattık. Ondan sonra Eylül ayında kendisi Bitcoin fiyatının 43.000 dolar üzerinde kapatacağımızı söylemişti ve biz bu kapanışı da gördük Bitcoin tarafında. Peki bundan sonrası için Plan B bizlere ne diyor? Stock to Flow modeline göre şu şekilde söylemem lazım. Ekim ayını 63.000 dolar üzerinde kapatacağımızı söylüyor. Aynı şekilde Kasım ayını 98.000 dolar üzerinde kapatacağımızı söylüyor ve Aralık ayında 130.000 dolarların üzerinde kapatacağımızı söylüyor Plan B bizlere. Şimdi bu Stock to Flow modeli aslında bizim için ne kadar geçerli? Bunun hakkında konuşmamız lazım. Gördüğünüz gibi Ağustos ve Eylül ayında Plan B'nin modellemesine göre kendi hedefleri doğru çıktı. Peki bundan sonrası için kesinlikle doğru çıkacak mı? Bunu kimse bilemez. Sadece sizlere şu öneriyi vermek istiyorum. Bu şekilde modellemeler sizin stratejinizde ana bir strateji olmasın. Sadece yandan gelen bir yan fikir olarak sizin stratejinizde durması daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi Plan B'nin evet diğer aylarda tahminleri tutabilir ama tutmayabilir de. Çünkü bu adı üstünde bir modelleme. Kesinliği, bir gerçekliği yok. Sadece bir modelleme. Modellemeye göre, sadece modellemeye göre işlem yapmak da sizi zarara sokabilir. Ama dediğim gibi dileyen bunu uzun vade yatırım olarak kendisine alabilir. Çünkü Stock to Flow modeline göre şu şekilde söylemem lazım. Bizim Aralık ayında 130 bin doların üzerinde kapatacağımızı söylüyor kendi modellemesine göre. Bakalım bu şekilde olacak mı? Herkes bunu merakla bekliyor. Siz de dediğim gibi bunu temel bir fikir olarak değil de yan bir fikir olarak kendinize alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden geleneksel marketlere değinelim. S&P 500 endeksinde son durumlar neler? Evet arkadaşlar, S&P 500 endeksine niye bakıyoruz diye soracak olursanız bana karakteristik yapısı nedeniyle genellikle Bitcoin'e çok benzer hareketler yaptığını görüyoruz biz S&P 500 endeksinin. Peki S&P 500 endeksi bizim için ne diye sorarsanız S&P 500 endeksi Amerika'daki ilk 500 şirketi kapsayan bir endeks ve genellikle gerçekten yön verici bir etkiye sahip oluyor genel olarak dünya piyasalarında. Peki şimdi S&P 500 endeksinde son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, biz 1 Ekim tarihinde şu şekilde söylemem lazım, saat 8.30'da 4371 puanda kapattık. Yani buraya bir iğne attık ve geri kademe kademe düştük. Bu bizim için ne anlama geliyor? Bir dirence gelmişti S&P 500 endeksi. Peki açılış ne zaman olacak? Bugün itibariyle şöyle söylemem lazım. 4.30'da bir açılışımız olacak öğlen 16.30'da. Şimdi durum bu şekilde olunca biz olur da açılışı bu mor çizginin üzerinde görürsek bu bizim için Bitcoin'de de bir yükseliş gelebileceğini gösterir. Fakat biz hala bir açılış görmüş durumda değiliz S&P 500 endeksi tarafında. Olur da bu dirençten red yemiş bir biçimde açılırsa, biraz daha satış baskısıyla karşılaşırsa S&P 500 endeksi, dediğim gibi bu da Bitcoin'de bir geri çekilme görebileceğimiz anlamına gelir. Neden diye soracak olursanız videonun ilerleyen dakikalarında sizlere daha detaylı bahsedeceğim ama şimdi biraz daha bahsetmek istiyorum. Dolar endeksi bizim için çok kritik bir konumda. Dolar endeksinin olası yukarı yönlü hareketinde gerçekten birçok piyasa geri çekilebilir. Çünkü dolar endeksinin bir seviye var. O seviyenin üzerine attığımızda gerçekten önemli bir yükseliş formasyonları aktif hale geçecek. O seviyede zaten videonun ilerleyen dakikalarında konuşacağız. Şimdi kısacası S&P 500 endeksine değinmek istedim sizlerce. Bu direncin üzerinde açılması bizim için olumlu olur. Fakat satış yemiş biçimde bir geri çekilmeyle açılırsa bu da Bitcoin'de biraz daha geri çekilme görebileceğimiz anlamına gelir. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ısı tahtalarında son durumlar neler diye soracak olursanız bana şu şekilde gördüğünüz gibi biz yaklaşık 47.000 doların üzerine attık ki bunu zaten dünkü videomda sizlere söylemiştim. Bir simetrik üçgen veya boğa bayrağı gibi bir formasyon vardı ve bu formasyon yukarı yönlü kırıldıktan sonra piyasaya biraz daha hacim girdi. Bunu zaten önümüzdeki 12 saat içerisinde Bitcoin tarafında bir hamle bekliyorum demiştim sizlere. Peki şimdi neler olabilir Bitcoin'e? Isı haritalarında bizim için yoğun bir bölge neresi? Bakın arkadaşlar, 50.000 dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç halinde çalışabilecek bölge. O seviyede gerçekten yoğun satış emirleri olduğunu görüyoruz. Orası olası geri çekilmelerde hangi bölge bizi tutabilir? İlk başta 47.000 dolar bölgesinde bir yoğunluk görüyorum. Fakat 47.000 dolar bölgesindeki o yoğunluğun çok güçlü bir alım kuvveti olduğunu görmüyorum. O yüzden fiyat o bölgeden tekrardan aşağı düşebilir. Eğer tutunamazsa şu şekilde söylemem lazım.
Yaklaşık 45.000 dolarlara kadar gerileyebiliriz. 45.000 dolarlar bizi diğer bir tutabilecek bölge. Olur da 45.000 doların da altına sarkarsak bizim için en yoğun alım emirleri ondan sonra 41.000 dolar ve 40.000 dolar seviyesinde gösteriyor. Bu dediğim seviyeleri de kesinlikle takip etmeniz lazım diye düşünüyorum kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son derece hızında işlemlerine devam ediyor. Siz de bu işlemlerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız açıklama kısmında ve videonun yorum kısmında Golden Cross Telegram grubunun linki mevcut. Oraya tıklayarak katılabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmadan sizi videoya geri bırakayım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına kısa bir şekilde bakacak olursak son durumlar ne? Bakın arkadaşlar, dün ne demiştim? Burada bir boğa bayrağı görünümü var demiştim ve bu yukarı yönlü kırılırsa piyasaya hacim girer demiştim ve gördüğünüz gibi bu yukarı yönlü kırıldıktan sonra piyasaya bir miktar hacim girdi ve ondan sonra geri kademe kademe düştük. Şimdi şu şekilde söylemem lazım. Bizim için önemli bölgeler neresi? Bakın arkadaşlar, 46.800 ila şöyle söylemem lazım, 48.000 dolar bölgesi arasında bir yatay hareket beklemek bizim için normal olur diye düşünüyorum. Olur da 46.800 doların altına düşersek biz şu şekilde söylemem lazım. Tekrardan 45.000 seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Olur da şöyle söylemem lazım. Biz 48.646 dolar üzeri bir kapanış görürsek bu bizim için tekrardan 50.000 dolar üzerine bir yolculuk, 50.000 dolara doğru bir yolculuk gelebileceğini gösterebilir. 50.000 doların da zaten size ısı haritalarında gösterdim. Yoğun bir bölge, tek kalemde aşılmasının mümkün olduğunu pek düşünmüyorum. Fakat bu kripto para piyasası dediğim gibi her şey olabilir. Her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Olur da yukarı yönlü kırılırsa 50.000 dolara doğru geri çekilmeler de değerlendirilebilir. Kendi adıma kimseye yatırım tavsiyesi vermeden. Şimdi süper trende bakacak olursak süper trendde gördüğünüz gibi hala 46.000 seviyesi bizim için güçlü bir destek haline çalışacağını söylüyor. Yani fiyat 46.000 doların aşağısına düşmediği sürece Bitcoin'de alış baskılarının devam edebileceğini bizlere gösterebilir. Aynı şekilde şöyle söylemem lazım. MA Ribbon'a bakacak olursak, hareketli ortalamalara bakacak olursak gördüğünüz gibi o da 46.000 45.600 dolar bölgesinin bizim için yoğun olduğunu söylüyor. Yani o bölge aşağı yönlü kırılmadığı sürece Bitcoin'de pek bir düşüş beklentisi, sert bir düşüş beklentisi oluşmamalı diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar ne diye soracak olursanız bana, gördüğünüz gibi Ethereum'da da bir geri çekilme mevcut zaten. Dünkü Bitcoin hareketinden sonra bir geri çekilme Bitcoin'de de mevcuttu. Peki şimdi Ethereum'da bizim için önemli bir destek neresi? Şu şekilde söylemem lazım. 3300 dolarlar bizim için önemli bir destek halinde çalışacak. Bu bölge olur da aşağı yönlü kırılırsa tekrardan 3000 dolarlara kadar gerileyebiliriz. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Zaten 3000 dolar ve 2600 dolar bölgesi bizim için gerçekten çok önemli destekler. Bunların ben Kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum kendi adımca. Peki yükselişlerde hangi bölge bizim için önemli? Şu şekilde söylemem lazım. 3483 dolar bölgesi bizim için önemli. Bu bölge yukarı yönlü kırılırsa eğer 3600 dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç halinde çalışacaktır. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım. Şimdi süper trend açısından bakacak olursak gördüğünüz gibi süper trendde de 3200 dolar bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece bizim için hala alış baskılarının devam edebileceğini gösteriyor. Aynı şekilde EMA Ribbon'a bakalım. O da bizim için süper trendle aynı bölgeyi gösteriyor. 3180 dolar bizim için kısa vadede son kale. Olur da bu bölgenin altına düşersek 3000 dolarlar gelebilir diye düşünüyorum ben kendi adıma Ethereum tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominans ve ABD dolar endeksine değinelim. Evet arkadaşlar, dominans tarafında son durumlar ne diye soracak olursanız bana, gördüğünüz gibi dominans tarafında hala bir birikim evresindeyiz ve bu birikim evresi yukarı veya aşağı yönlü kırılmış durumda değil. Şu şekilde söylemem lazım. Biz olur da 42.75 seviyesinin üzerine atarsak bu bizim için tekrardan Bitcoin'e para girişinin fazla olduğunu gösterebilir. Aynı şekilde 40.56 seviyesinin altına düşersek biz bu da Bitcoin'den çıkan paranın bizim için hayli hayli fazla olduğunu gösterebilir. Bunların da kısa vadede kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi zaman kaybetmeden hemen ABD dolar endeksine geçelim. Evet arkadaşlar, dolar endeksi tarafında son durumlar ne diye soracak olursanız bana, biz bir geri çekilme şeklinde kapatmıştık. Bildiğiniz gibi dolar endeksinde bugün itibariyle şöyle söylemem lazım. Bir açılış gördük ve fiyatın hala bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. Fakat dediğim gibi dolar endeksi bizim için kritik bir bölgede. Neden kritik bir bölgede? 93.62 puan seviyesi bizim için gerçekten kritik bir bölgeydi. Bu bölgeyi yukarı yönlü kırdıktan sonra gerçekten yükseliş formasyonları aktif hale gelebilir sinyalini almıştık. Neden? Çünkü 94.36 seviyesinin üzerinde bizim için gerçekten önemli bir aktif yükseliş formasyonları var. Olur da biz şöyle söylemem lazım. Geri düşüşlerde 93.62 seviyesinden desteğimizi alıp yukarı yönlü bir hareket sergilersek ve kırmızı bölgenin üzerine atarsak bu bizim için dolar endeksinde birçok yükseliş senaryosunun aktif hale geldiğini gösterebilir. O yüzden bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Düşüşlerde bizim rahatlayacağımız bölge dolar endeksi tarafında kısa vadede ilk başta 92.92 puan altında bir kapanış yapmamız. Olur da bu kapanışı yaparsak 91 seviyelerinin altı bizim için gerçekten rahatlayabileceğimiz bir bölge. Fakat şu an hala bir rahatlama söz konusu değil dolar endeksi tarafında. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.